Sizlerle birlikte bu programda sizlerle birlikte olacağız. Galatasaray'la başlayacak olursak Osimhen'le ilgili gelişmeler artık gün yüzüne çıktı. Sözleşme hazırlanıyor. Konuyla ilgili Galatasaray Osimhen'i bekliyor. Haberimizi izleyelim. Konuşmaya başlayalım.
İmza aşaması artık yaklaştı Galatasaray'da. Aylardır beklenen süreç. Hatta mini bir dizi çıkabilir herhalde. Transfer hikayeleri her zaman çok zor diye adlandırılır.
Çıkar.
Öyle ama içinde bazen güzel noktalar da vardır. Burada herhalde hikayeyi güzelleştiren Osimhen'in Galatasaray'ı bu kadar istemesi. Avrupa'dan, hatta Avrupa'yı bir kenara bırakalım, Arabistan'dan gelen o herkesin hayallerini süsleyen, hayatını değiştirebilecek teklifleri elinin tersiyle ittirmesi. Bu 5 ya da 6 kez yaşandı. Çok fazla örneği yoktur. Genelde ısrarların sonucunda kulüpler ve oyuncular kararlarını değiştirebilirler. Ama Osimhen hiç geri adım atmadı. Ve Galatasaray konusunda kararını verdi. Bu Galatasaray'ın transfer politikasını tamamen etkileyeceğini söylemiştik. Ama ben buna hani hikayesi artık güzel bir sonla bitecek mini bir dizi diyorum. Bunun bence hikayeleştirilmesi, anlatılması gerekiyor. Çok kıymetli. Çünkü artık Türkiye'de transfer çıtasını, transferin nasıl yapılacağını ve hangi noktada olması gerektiği oyuncu kalitesini biraz Galatasaray belirlemeye başladı. Çok yüksek rakamlar. Burası bir kere hani çok önemli bir gerçek. Unutmamamız gereken. Çünkü daha önceki dönemde, hatta gelecek yılın sezon başını hatırlayalım. Rakamlar konuşulurken Osimhen son gün geldiğinde Osimhen sadece bir yıl Galatasaray'da kalacak bir oyuncu. Hepimiz herhalde böyle bakıyorduk. Çünkü Avrupa'da bu sezonki performansını görmeden de bir 5 oyuncu saysak santrafor bölgesinde Osimhen o 3'ün içindeydi. 5'in de değil. Şu an geldiğimiz nokta Osimhen'in artık Galatasaray'a imza atacağı günün açıklanmasını bekliyoruz. Bu hem yönetimin, hem Osimhen'in, hem Okan Hoca'nın, çünkü oynattığınız oyunla da oyuncuyu ikna ediyorsunuz burada kalmaya, çok büyük bir başarısıdır. Napoli'de bu kadar başarılıyken Osimhen için en büyük kriter sevilmesiydi. Galatasaray'da o sevgiyi o kadar derinden hissetti ki. O yüzden bu transferin tamamlanması için o da elinden gelen her şeyi yaptı. Ama transferde de Galatasaray çok zorlandı. Neden çok zorlandı? Çünkü Napoli Kulüp Başkanı her dakika yeni istekleriyle beraber Galatasaray'ın vazgeçmesi için elinden geleni yaptı.
Galatasaray'a satmak istemiyordu değil mi? Arap kulüplerine satmak istiyordu.
Çünkü oradan gelen para nakit 100 milyon eurolara yakın.
Daha fazla olacaktı ve nakit
Yani doğal olarak tabii Napoli Başkanı da hani eleştirmek de doğru değil. Neden? Çünkü bu bir ticaret ve elindeki oyuncudan maksimum faydayı, maksimum ücreti almak isteyecek. Ve Napoli'nin şu anki kadrosuna bakın, satabileceği en değerli oyuncusu tabii ki Osimhen. Onlar da kendi tarafından böyle değerlendiriyor. Ama oyuncu ayrılmak istediğinde bu kadar ısrar etmek, Galatasaray tüm şartları kabul etmesine rağmen sürekli yeni bir istekle çıkmak ne demek? Aslında biz size göndermek istemiyoruz. Bu Galatasaray özelinde değil. Artık olay biraz Napoli Başkanı ile Osimhen arasındaki sanki ilişkide bir problem var. Ve Napoli Başkanı inadına Osimhen transferine karşı çıkıyor şeklinde oldu. Ama Osimhen bu kadar Galatasaray istiyorken Galatasaray Kulübü Başkanı Sayın Dursun Özbek de bu transferde geri adım atmadı. Galatasaray yöneticiler de geri adım atmadılar. Bu bence kırılma noktalarından bir tanesiydi. Ve Türk futbol tarihinin en pahalı transferi.
Yani daha önce buna benzer bir örnek yok. Çok büyük bir rakamdan bahsediyoruz. Maliyetleri konuşmak gerekirse şimdi 40 milyon euroluk bir bölüm ödenecek. Ardından şimdi başlangıçta konuşulanlar taksitlerin 2 yıla bölünmüş şekildeydi. 2026-2027. Ama 2026 yılında bitecek şekilde artık anlaşma devam ediyor. Sadece şu an son artık pürüzlerin giderileceği, konuşmaların yapıldığı o sonraki satıştan olan kar.
Yüzde kaç olacak o?
%20 istek vardı. %10 üzerinde ki hala bu konuda anlaşılmış değil. Ama bu da halledilecek seviyede. 3+1 yıllık bir imza bekliyoruz Osimhen'den.
Yani 75 milyon euronun üzerinde Galatasaray Osimhen'i satarsa onun %10'u konuşulan kardan böyle bir pay Napoli'ye verilecek.
Evet. Kardan böyle bir pay ama henüz ıslak imza olmadığı için garanti konuşmak doğru değil.
Evet.
Ama transferin geldiği noktaya bakınca ben hep konuşmalarımızda %20, %30'lar diyordum. Bir kere bu konuda tebrik edeyim öncelikle. Çünkü hayal bile edilemeyeni gerçekleştirmeye başladı. Önce ilk adım Osimhen gibi bir oyuncuyu Türkiye'ye kazandırmak. Hani herkes keyfini çıkartsın derken şimdi bonservisiyle almak. Gelecek yıllara da damga vuracak. Ama benim açımdan en kritik nokta Osimhen'le beraber Galatasaray'ın kadroda müthiş bir ahenk yakalaması. Çünkü kadronuzda Icardi gibi dünya standardının çok üstünde bir golcü. Osimhen gibi 75 milyon euro, çok genç yaş bir yıldız ve bunun dışında Ankara Keçiören Gücü'nden transfer ettiğiniz Barış, altyapınızdan yetiştirdiğiniz Yunus Akgün. Bu uyumu sağlamak çok zordur. Galatasaray bence burada çok iyi bir başarı sağladı. Ve Erzincanspor'da oynayan, 24 Erzincanspor'dan Galatasaray'a gelip Benfica'ya giden Kerem Aktürkoğlu. Şimdi o dengeyi sağlamak önemli. Hani Galatasaray sürekli para harcayıp transfer yapmak ki bunlar da çok yaşandı ama bunun dışında altyapıda oynayan oyunculara veya daha alt liglerde oynayan oyunculara da şu fırsatı sunuyor. Eğer gerçekten kaliteli bir oyuncuysanız ve hedeflerinizi gerçekleştirirseniz Osimhen'le de Icardi'yle de oynayabilirsiniz. Arda Ünyay transferi de böyle gerçekleşti. Arda'yı farklı kulüpler isterken Galatasaraylı yöneticiler kendisiyle telefonda konuşurken, kulübünden izin aldıktan sonra görüşme gerçekleşirken belki gelecek yıl kadroda sana 11 sözü veremeyiz ama Icardi ile Osimhen'le antrenman yapacaksın. Kendini geliştirirsen bak Abdülkerim de oynuyor, Yunus da oynuyor, Barış da oynuyor dediler ve Arda burayı seçti. Yani bu ahengi tutturmak çok önemli. Bunu başarıyor. Ama Osimhen transferi artık Galatasaray'da bence şunu da işaret ediyor. Galatasaray için lig yeterli bir nokta değil. Kuruluş mottonuz zaten Türk olmayan takımları yenmek. Artık hedef Avrupa'da tekrar bir kupa başarısı. Bu gelecek yıl gerçekleşme ihtimali çok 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 zor. Bir kere önce gerçekçi olalım.
Gerçekçi olmak lazım.
Ama istikrar.
Doğru. Önemli olan kalıcı olmak diye düşünüyorum Avrupa'da.
İstikrar. İstikrarlı bir şekilde devam etmek. O yüzden Osimhen transferi Türkiye'de bir tabuların yıkılması bundan sonraki süreçte. Çünkü biz hep futbolu bırakma noktasında sadece para kazanmak için gelen oyuncuları görüyorduk. Ama bu artık değişmeye başladı Galatasaray'la beraber. Rakipleri de buna uymak zorunda kalıyor. Çünkü şampiyonluk yarışında yer almak istiyorsanız artık fiyat olarak 75 milyon euro tabii ki değil ama klasman olarak buna yakın oyuncuları transfer etmeniz gerekiyor. O yüzden ben Sayın Başkan'ı da tebrik edeyim. Galatasaray tarihinde çok önemli başkanlar var. Hani Galatasaray'ın kurucusu Ali Sami Bey'i zaten ayırıyoruz bir kenara. Onu başkan olarak adlandırmayalım. Galatasaray'ın kurucusu kendisi ama Ali Uras, Sayın Selahattin Beyazıt, Sayın Alp Yalman, Sayın Adnan Polat, Sayın Faruk Süren hepsi çok başarılı ama rahmetli Özhan Can Aydın, ama şunu unutmamak lazım.
Rahmetli Özhan Canaydın.
Herhalde Galatasaray tarihinin Damga vuracak en başarılı başkanı olma yolunda Sayın Dursun Özbek emin adımlarla gidiyor.
İlerliyor, ben de öyle düşünüyorum.
Osimhen transferi, tesisleşme, Florya, Kemerburgaz, Riva, yani sadece saha içinde değil saha dışında da ekonomik anlamda büyüme, bunlar çok önemli.
Peki.
O yüzden Galatasaray çok önemli bir kırılma eşiğinde şu anda. Ve bu kırılmayı doğru yönetirse dünya kulüpleri arasında adını daha fazla söz ettirecek gibi görünüyor.
Peki Ergin, sen ne düşünüyorsun Osimhen transferiyle?
Yani yaklaşık 20 gün önce de bu programları yaparken ben bu ihtimali çok düşük, hatta imkansıza yakın görüyordum. Çünkü bahsedilen rakam Türk spor tarihinin rekor rakamı olması gibi Türk futbol gerçekliğinin çok üstünde ve dışında bir rakam. 75 milyon euro geliyordu. Ama Osimhen'in tavrını gördükten sonra, Napoli Başkanı ve Osimhen arasındaki tavrı gördükten sonra olma olasılığının artık çok yüksek olduğunu düşündüm. Yani zaten bitecekti. 3 gün sonra, 5 gün sonra, 10 gün. Niye? Şimdi Osimhen gibi bir oyuncuyu Napoli satmıyorum diyemez. En fazla el yükseltmek için diyebilir. Yan sahada koşturabilir misiniz Osimhen'i?
Mümkün.
Takım burada idman yapıyor. 100 milyon euro değerindeki bir oyuncu kondisyonerle yan sahada koşuyor. Mümkün değil. Avrupa'dan bu rakamı çıkacak hiçbir kulüp de göze almadı bunu. Yani sonuçta Premier Lig'den, Serie A'dan, İspanya'dan.
Hem bu rakamı hem de Osimhen'in istediği paraya,
Maaş, evet.
Evet, evet.
maaşı. Evet.
İki, Arap Yarımadası'ndan hatırı sayılır bir teklif geldi. Osimhen daha çok, yaşı çok uygun. Yani 3 sene sonra da gider, 5 sene sonra da gider. O korkunç rakamları o yaşlarda da kazanabilir. Dolayısıyla Türkiye Osimhen için hem istediği maaşın verileceği, hem UEFA'da Şampiyonlar Ligi kozunun oluşu, hem burada her hafta 50 bin kişinin önünde çok ciddi bir teveccüh gösteriliyor. İnsanın bir de egosu vardır yani. Çok o futbolcu da bunu sever sahada. Çünkü alkışlanmak, övülmek her insanın hoşuna gider ama futbolcularda bu daha farklıdır. Yani o bir coşku katar. Burada çok fazla sevildi. Bunların hepsi tamam. Bu işin pozitif yanı. Oyuncunun gelme isteği de bu manada Galatasaraylıları çok sevindiren bir şey. Bu da doğru. Orkun örneğinde olduğu gibi. Bu işin pozitif yanı. Şimdi diğer tarafla ilgili bazı çekinceleri de söyleyeceğim. Orkun'da söylediğim gibi Osimhen'de de söyleyeyim. Asıl bundan sonra bence başlıyor serüven. Hem Galatasaray yönetimi hem teknik heyet açısından. Bir, Okan Buruk yerinde olmayı her teknik adam ister böyle bir hücum hattına. Ama bu kadar yüklü ve kulüp tarihini de biraz böyle futbol tarihini sarsacak rakamlar bunlar. Çok yük bindirir. Buraları çok doğru kurgulamanız lazım bir. İki, Süper Lig değil burada hedef. Yani Süper Lig'de Galatasaray son 3 yılda şampiyon oldu. Birinde Osimhen var. Öbürlerinde başka golcülerle de. Icardi bir kere Galatasaray'ın. İki, Şampiyonlar Ligi serüvenindeki iyi yönetmeniz lazım.
Icardi, evet.
İşte çok oyuncular aldım. Ben Şampiyonlar Ligi'nde bu sene başarılı olacağım ki öyle bir şey yok. Yani oradaki Osimhen ve hücum hattını kurguladığınız gibi, çünkü göz kamaştırıcı Sané var, Barış Alper, Icardi. Diğer taraflarda da dengeyi iyi sağlamanız gerekiyor. Bir, ücret. İki, alınacak süre. Üç, çift santraforlu oynayıp oynamama meselesi. Kenar bekler ki Galatasaray'ın Avrupa'da kaybettiği puanlara bakın. Rakiplerin attığı toplar hep aynı bölgelere ve yenilen goller hep aynı yerlerden.
Evet.
Bunları niye söylüyorum?
Bu transferi yaparken birçok fedakarlık yaptı yönetim ama bundan sonrasını yönetmek çok ciddi Okan Hoca'nın elinde. Bir de oyuncu ile ilgili kullandıktan sonra ki sürükler Galatasaray, orada hiçbir problem yok. Alır sürükler. Elden çıkartma serüvenindeki planların da çok iyi kurgulanması lazım. Bunların hepsi bu saatten sonra almak çok büyük bir başarıdır. Ben Kutlu gibi düşünüyorum. Geçen sene buraya kiralık getirmek de büyük başarıydı. Bonservisiyle almak inanılmaz bir başarı. Ama dediğim gibi yani Galatasaray için bir kırılma noktası dediği noktaya katılıyorum Kutlu'nun. Çok iyi yönetmek lazım bu süreci. Çünkü çok riskli de bir iş aynı zamanda.
%100.
Çok iyi kurgulamak ve yönetmek lazım bundan sonrasını Osimhen adına ya da takım adına, Galatasaray adına.
Evet. Şimdi Osimhen transferinin gerçekleşmesinden sonraki ben Okan Buruk'un bunu en çok bekleyenlerden biri olduğunu hep söylemiştim. Neden? Osimhen'li bir Galatasaray'a göre transfer politikası, Osimhen olmazsa bir transfer politikası. Osimhen olacağına göre Galatasaray'ın şimdi öncelikli transfer yapacağı bölgeler herhalde öncelikle kale, sağ bek ve bir stoper mi?
Evet. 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 Şu an için
3 bölge şu an itibariyle. Ondan sonra da fırsat transferi illaki kovalanacaktır.
çünkü kadronun hem kullanışlı hem de geniş olması gerekiyor. Galatasaray orta sahasına bakalım. Şu an mevcut kadroyu saydığınız zaman bu arada Cüneyt abi ayrılması gereken ve ayrılma ihtimali yüksek olan çok fazla oyuncu var. Şimdi yabancı planlaması yapıyorsunuz doğal olarak ligimizde 12+2 ve bu bahsettiğimiz iki oyuncu 2002 doğum yılı olarak artık kural değişti ve 2002 olacak. Galatasaray'ın mevcut kadrosunu saydığımız zaman şu an Morata'yı da dahil edersek ki ayrılacak Osimhen geldikten sonra Morata'yı dahil ettiğimizde 9. Morata'yı çıkartırsak 8 diyelim. Yani kim bunlar? Davinson Sanchez. Sol tarafta Jakobs. Onun önünde Torreira, Lemina, Gabriel Sara. Forvet'te Icardi, Leroy Sané.
Şalay'ı saydık mı?
Şalay ile beraber 8 oyuncu.
Evet.
Şimdi burada transfer edeceğiniz bir kere kaleciniz yabancı olacak 9. Sağ bekiniz yabancı olacak 10. 10 yaptınız. Şimdi bunun dışında alacağınız 2 oyuncu var. Artı 2'nin dışında bahsettiğim. Stoper transferi Galatasaray'da yerli oyuncularla yapılan görüşmede istenen o maliyetli rakamlar sebebiyle biraz daha yabancıya yönelmiş durumda. Bu ismine dahil ettiğiniz zaman 11. Bir hakkınız kalıyor. O bir hakkı Zaniolo'dan yana mı kullanacaksınız? Zaniolo'ya güvenerek mi hareket edeceksiniz?
Sence?
Ben çok fazla yani Zaniolo'nun takımda kalmak için çok çok yani beklenenin de çok üstüne bir performans göstermesi lazım. Yarışacağı oyuncular Barış Alper Yılmaz, Yunus Akgün ve bu isimler dışında Leroy Sané. Biz şimdi Osimhen'e o kadar odaklandık ki Leroy Sané ismi sanki Galatasaray'ın zaten evet yani transfer etmesi gereken bir oyuncuymuş gibi ya.
Gölgede kaldı gibi. Olağan bir şeymiş gibi geliyor.
Leroy Sané yani inanılmaz bir oyuncudan bahsediyoruz.
Tabii.
Belki bu sezonu onun üzerinden okumak daha doğru olacaktır.
Size kalite seviye atlatacak bir oyuncu. Galatasaray'da biz hep Icardi'yi konuştuk ama Mertens'in bıraktığı etki inanılmazdı. O yüzden Sané'nin de böyle bir etkisi olacak ama Osimhen ismi Galatasaray'da artık o kadar farklı bir noktada ki.
Herkesin üstüne çıktı.
Evet, bu yüzden değerlendiremiyorsunuz ama Zaniolo'ya güvenerek bir transfer politikası ya da kadro planlaması yürütebilir misiniz? Zor. Bunu dün de biraz bahsetmiştik. O yüzden şimdi Köhn ayrılacak. Beklenen oyuncu. Ama sol bekte kalmak şansını denemek istiyor. Kalma ihtimali çok düşük. Frankowski geçen yıl yatırım yaptığınız, işte bu bahsettiğimiz kadroyla şampiyon olurken ya da oyun sistemiyle şampiyon olurken bir anda üçlüye döndünüz. Frankowski ile Cuesta'yı aldınız. Şimdi Frankowski'yi göndereceksiniz, Cuesta'yı göndereceksiniz, Nelsson'u göndereceksiniz. Bunların hepsi birer operasyon ve çok kolay değil.
Jelert o zaten gidecek.
Jelert, şimdi 2002 doğum dediğimiz olaya uyan zaten iki tane oyuncu var. Biri Yusuf, bir diğeri Jelert. Şimdi bu oyunculardan yana mı kullanacaksınız? Yani biz hep gelecek oyuncuları konuşuyoruz ama gidecek oyuncular anlamında da Galatasaray'da bir operasyon gerekiyor.
Şimdi aslında Osimhen transferi bittikten sonra Galatasaray yönetimini ve teknik heyeti çok zorlu bir süreç bekliyor. İşte bu bahsettiklerin hangi oyuncular gidecek?
%100 öyle.
Bunları elden çıkarmak da kolay değil. Geçen sene Beşiktaş'ın transfer dönemi öncesinde Sayın Başkan'ın söylediği şu cümleyi hatırlıyorum. Öncelikli olarak eldekileri çıkarmamız lazım. Bu da ayrı bir transfer başarısı.
Zor. Yani Zaniolo şu an için.
Transfer yapmak, eldekileri de çıkarmak ayrı bir transfer becerisi istiyor.
Doğru. Galatasaray'da tabii şöyle bir şey var. Dursun Özbek yönetiminin kendi aldıkları dönemin oyuncularını elden çıkarmak durumunda kalıyor. Dolayısıyla orada terlemeleri normal. Şimdi <laughs> Serdal Adalı geldi. Hasan Arat'ın ve Ahmet Nur Çebi'nin döneminin yanlış transferlerini göndermeye çalışıyor ki dünkü, evvelsi günkü hep hazırlık maçlarında onlar sahadaydı. Yıkılıyor sosyal medya, yani bir sürü yine kulaklar çınlatılıyor.
Şimdi evet geleceğiz oraya da soracağız.
Şimdi Galatasaray açısından da bakmayın son iki sezonda, 3 sezonda şampiyonluk geliyor. Güzel ama transfer serüveninde çok fazla transfer yapıp tutmadığı bir sürü oyuncu var orada. Ama şimdi ligi önde bitirdiğiniz zaman bunlar çok görülmüyor. Geride kaldığınız zaman bunlar hep görülür, konuşulur aslında.
Evet, yani mesela tutan anlamında bir Osimhen, Sara Lemina'yı söyleyebiliriz.
Tabii.
Onun haricinde tutan transfer var mı Galatasaray'da?
İşte Eren lig özelinde Eren var.
Eren'i söyleyebiliriz.
Davidson, evet.
Çok doğru.
Evet.
Onun haricinde aldıklarınız, yani son bölümde, son dönemde transfer ettiğiniz bütün oyuncuları şu anda göndermek istiyor.
Evet. Evet ve şöyle, Okan Hoca'nın da bu konuda ben diğer hocalar için de söylüyorum.
Evet.
Yani bütün çözümü transfer üzerinden yapmak bir teknik direktör için kolaycılık oluyor.
Çok zor, çok zor.
Çünkü hayır, kolaycılık oluyor çünkü bir sürü transfer yapıyorsunuz, tutmuyor. Yönetim bir transfer daha yapıyorsun. O da tutmuyor, bir transfer. Şimdi teknik direktör biraz da kendi iç dinamiklerinden oyuncu çıkarması lazım. O altyapıdan demiyorum yani.
Anlayamadım tam Tuğba. Evet.
Bunun dışında bir de Avrupa serüveni için Galatasaray'a çok dengeli bir denklem lazım.
Tamam. Tamam.
Ligde üçlü orta saha sizi sıkıntıya sokabilir. Ön tarafta çünkü çok fazla kalabalıksınız. Sané'yi kesebilir misiniz? Yok.
Evet. Peki. Bir Portekiz'e gidelim mi?
Icardi'yi kesebilir misiniz?
Doruk hazır Fenerbahçe'yi.
Tabii gidelim.